bin sekiz yüz yetmiş birde Mark Twain bir arkadaşına yazdığı bir mektubu şu cümleyle sonlandırıyor. Mektubun uzunluğu için kusuruma bakma. Eğer daha fazla zamanım olsaydı daha kısa bir mektup yazardım. Bu hikayeyi muhtemelen <laughs> daha önce zaten duydunuz. Hatta duyduğunuzda kendi hayatınızdaki bir olayla anlamlandırma şansını da yakaladınız. Dediniz ki evet, ben bunu daha önce hissettim. Peki bu hikayeyi ben neden yeniden anlatıyorum? Neden tekrar ediyorum? Sevdiğiniz müzik gruplarını düşünün mesela. Bazı konserleri vardır, sizin de bilmekten gurur duyduğunuz. Diğerlerine göre çok daha popülerdir kayıtları. O akşam nedense her şey yolunda gitmiştir. Yani şarkılar aynı şarkılar, insanlar aynı insanlar olsa bile, enstrümanlar bir gecede değişmemiş olsa bile o kayıtlar neredeyse mükemmel olmuştur. Sadece vurgulamak istediğim düşünce bu da değil ama. Dünyada herhangi bir problem çözülmeye çalışılırken, o konu üzerinde çalışmalar yapılırken bu durum sizin onlara kalkışmamanız için bir sebep değil. Bu geçmişte düştüğüm bir tuzak ve öğrendiğim şeyleri ifade etmeye çalışıyorum aslında. İlgi duyduğunuz şey her neyse sizden daha uzun bir süredir ona kafa yormuş, muhtemelen daha bilgili insanlar zaten olacak her zaman. Fakat sizinle ömrünüzün sonuna kadar eşlik edecek, birlikte olacak insan sizsiniz. Yani o insanın nasıl becerileri olmalı? Neleri yapabilmeli? Şu anda önünüze seksen yaşınızdaki bir gününüzü gösteren bir pencere açılsa neyi gördüğünüzde mutlu olursunuz? Bu pencereyi kişisel pusulanıza koymak, çevreyi nasıl algıladığınızdan veya çevrenin sizden nasıl şeyler beklediğinden bağımsız olarak hayatınıza kaosun içinde bir düzen getiriyor. Çünkü bu şekilde yaşadığınızda, bu pusulayı, bu pencereyi önünüzden ayırmadığınızda idealinizle neredeyse senkron, eş zamanlı olarak yaşıyorsunuz. Bu hafta boyunca bu pencereden uzaklaşmamaya çalışalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.